Herkes takımının renginde evlerini boyadı. Ben Fenerbahçeliyim. Zengin Beşiktaşlı, Halo Trabzonsporlu ve Fakir ise Galatasaraylı. Bu renklerde evlerimizi boyadık. Evlerimizin içi de çok güzel oldu. Evet Kerem komiser özellikle bizim ev. Tam bir Beşiktaşlı'ya yakışır oldu. Ama en güzeli bizim ev. Rengarenk. Tam bir Galatasaraylı evi. Diğer evlerden 10 kat daha güzel oldu. Hadi oğlum oradan. Bizim evin içini görmeyen kendi evine güzel diyor. Asıl bizim ev çok güzel oldu. Tam bir Trabzon sporlu evi. Neyse şimdi bu kupayı kazanmak için yarışacağız. Bakalım kim kazanacak? Evet ısınarak başlayalım. Isının. Sakatlanmayalım sonra. Evet hadi ısınam. 1 2 1 2. Sonra top tektirme yarışmasıyla başlayalım. Bakalım kim kazanacak? Hadi oğlum bu kadar ısınma yeter. hemen başlayalım. Ha, ha. o kupa benim olacak. Zaten benim rengimle uyumlu. Bakalım en çok kim sektirecek? İyi hadi başladık. En son bırakan kupayı kazanır. He düştü. Ya oğlum böyle şey mi olur ya? Bu saçma bir yarışmaydı. Hızıkçılık yapma Halo. Kaybettin. Geç kenara. Hadi biraz hızlanın. Hı, ha, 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 ha. Bak ben devam ediyorum. Biz de devam ediyoruz oğlum. Hı, öf ya. Hı, olmaz ya. Senin yüzünden benim toplu düştü. Hadi lan oradan ben ne yaptım? Dikkatimi bozdun. Kupayı kazanamadım. <gülüyor> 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 Arkadaşlar kusura bakmayın kupa benimdir. Evet top sektirme yarışmasını ben kazandım. Hadi şimdi maç yapalım. Bu kupa benimdir. Tamam tamam anladık. Hadi şimdi maç yapmaya gidelim. Hazır mısın Ayça? Vuruyorum bak. Tutabilecek misin? Bakalım ne kadar iyi kalıcısın. Sen vur ne kadar. Atıyorum tut. Tuttum kardeşim. İzle şimdi beni. Hı, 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 hı. Hı, hı, hı. Nasılım ama? Yakalı kardeşim. İzle şimdi beni. Hı. Lan topunuzu keserim ha. Polis abi özür dileriz. Topu atar mısın? Ulan şimdilik atıyorum. Bir daha atarsanız topunuzu keserim ona göre. Hı başka yerde oynayın. Neyse kardeşim devam edelim. Bir daha oraya atmayız olur biter. Hadi oğlum bana da atsana şu topu. İzle şimdi beni. Olamaz. Ulan hayvan herif yavaş olsa da. Dede özür dileriz yanlışlıkla attık. Yürüyün lan buradan. Yanlışlıkla atmış bir de. Sokakta top mu oynanırmış. Hadi yürüyün buradan. Kerem komiser senle ben olalım. Bunların da ikisi olsun maç yapalım. İyi tamam şunları bir tokatlayalım. Hala biraz kendine güven yenebiliriz bunları. Oğlum onlar da güçlü ama. Hafife alma onları. Ya güçlü falan değiller. Yeneceğiz merak etme. Selamun aleyküm beyler. Maça var mısınız? Ha? Ronaldo. Hayır abi. Ha? Messi. Ronaldo. Ne işiniz var burada? Maç yapıyorsunuz mu lan? Eğer ki siz yenerseniz bir gün boyunca köleniz olacağız. Ama eğer ki biz yenersek siz bizim kölemiz olacaksınız. 4'e 2 mi? siz dört kişi, biz iki kişi. İyi tamam kabul, yeneriz oğlum bunları. Hadi başlayalım. Hadi oğlum, alalım şunları. Tamam bak Ronaldo, pasta oyna, cimri oynama. Hadi beyler, defans yapın, geliyorlar. Messi, yürü yürü, içe geç, içe geç. Ha? Tutun şunu, tutun, çalım yemeyin. Kolo sakın gol yeme. Gol, gol, gol. 1-0 oldu. Yeniyoruz oğlum sizi. Ya halo nasıl yiyorsun bu golü ya? Ne yapayım oğlum? Hayvan gibi vuruyor adam. Görmüyor musun sen? Neyse beyler neyse. Hadi başlıyoruz. Yenebiliriz bunları. Hadi oğlum başlıyoruz. Kalecileri yok onlara. Paslı oynayalım. Kerem komiser buraya at. Hadi zengin sür topu. Zengin buradayım. Bana at. Yakala fakir. Hadi kaleye vur. Kale boş. Vuruyorum. İşte bu gol. Bir bir oldu. Yeneceğiz olun bunları. Oğlum Messi adam gibi oyna lan. Hadi bak bir gol daha atalım. Yenecekler bizi. Oğlum sen bana söyleyeceğini kendin adam gibi oyna. Pas vermiyorsun ki. Hadi Messi hadi yenebiliriz bunları. Kölemiz hepsini yapacağız hepsini. Beyler güzel gidiyoruz sakın bozmayın. Şu an onlar kavga etmeye başladı. Aynen öyle. Yenilgi korkusuna kapıldılar tabi. Ama bakın defansta ben yalnızım bana desteğe gelin ara sıra. Tamam tamam neyse hadi devam ediyoruz. Beyler bir bir oldu atanılır ona göre. İki olan kazanır. İyi tamam lan kabul. Hadi hadi başlayın o zaman devam edin. Beyler dikkat edin korner kullanıyor. İyi orta açıyor bu. Ronaldo atıyorum tut. Gol. Helal lan yendik. Ya hala nasıl tutamıyorsun ya? Sıkıysa sen tutsana oğlum adam hayvan gibi vuruyor. Beyler iki oldu kaybettik Yapacak bir şey yok bir gün boyunca onların kölesi olacağız artık Aynen adamlar yendi sözümüzde duracağız artık yapacak bir şey yok Yendik şişirdik dolma yaptık fişirdik Şunlara bak nasıl da dalga geçiyorlar Lan köleleri olacağız dedik de bu kadar da olmaz be Kupalarını temizlettiriyorlar resmen Bir gol daha atsaydık ne güzel onlar bizim kölemiz olacaktı Temizle temizle iyice yıka arabamı Bir tost tanesi bile görmeyeceğim ona göre Tamam be yıkıyoruz işte. Allah Allah. Şuna bak gören de farklı yendiler sancak. Sadece bir farklı yendiler artistik yapıyor. Hadi hadi şimdi güzelce bir kurula bakayım. Al kuruluyoruz işte. Ulan biz bir kazansaydık ben sana yapacağımı bilirdim. Tuvalet temizletirdim Allah çarpsın. Hadi hadi daha bizi omzunuzda taşıyacaksınız. Nasıl Messi orada havalar nasıl? Güzel güzel good. Kölelerimiz iyi çalışıyor. Yürüyün lan köleler tüm şehri gezdireceksiniz bize. Oğlum ben yoruldum artık. Tutacak gücüm kalmadı. Vallahi düşüreceğim şimdi dayanamıyorum artık. Bana bak düşürürseniz daha kötü şeyler yaptırırım size ona göre. Tamam tamam taşıyoruz işte. Ya ben burada kupa temizlerken şehirde olaylar büyüyor. Trabzonspor ve Fenerbahçeliler birbirine girmiş. Polisler haber verdi. Ne oldu lan? Ne oldu? Artistik yapıyordunuz. Şimdi de yapsana. Yeter artık bu kadar. Tüm kupalar parladı zaten. Benim artık gitmem lazım. Şehirdeki kavga büyüyecek yoksa taraftarlar birbirine girecek. Fenerli, Arkadaşlar durun ne yapıyorsunuz siz? Fenerli, futbol bu ya. Kavgaya Fenerli, ne gerek var? Fenerli olmaz. Fenerli doğulur. Yavuz doğrul, doğrul, doğru, siz abi. şimdi? Kavga mı edeceksiniz Endiş. burada? Durun diyorum bağırmayın. Arkadaşlar bu şehirde kavga etmenize izin veremem. Durun diyorum. Tamam en büyük Galatasaray anladık ya. En büyük bombam Haklısınız. Vallahi haklısınız. Ama kavga mı edeceksiniz? Dostlarım arkamdan gelin. Onlara haddini bildirelim. Normal değiliz. Beşiktaş'lıyız. Normal değiliz. Beşiktaş'lıyız. Hala durdur şunları. Vallahi Trabzonlarla Fenerler kapışacak şimdi. Yok Kerem bunlar durmuyor. Abi. Durun diyeyim durmuyor. Abi. Lan nasıl durmuyorlar? Söyle şunlara dursunlar. Dostlarım kavga hiçbir şeyin çözümü değil. Sakin olun. Hazır mısınız genç Beşiktaşlılar? Saldırın! Ya zengin ne diyorsun oğlum sen? Ben kavgayı durdurmaya çalışıyorum. Sen daha çok gaza getiriyorsun. En iyisi buradan çıkalım çabuk kapışacak bunlar. Saldırın Beşiktaşlılar. Hücum!